4-10 Aralık 2023 haftasının burç yorumlarıyla beraberiz ve ilk burcumuz Koç burcu. Bu haftaya çalışma hayatınız, günlük rutin işleriniz, sağlığınız ve hizmet ettiğiniz ya da hizmet aldığınız alanlarla alakalı konuların vurgu yapacak olduğu bir haftada olacak olduğunuzu gösteriyor. Seyahatler, eğitim konuları, iletişim konularında, yakınlarınızla, yakın çevrenizde olan iletişimde, ilişkilerinizde dikkatli olmanız gereken bir haftada olduğunuzu işaret ediyor. Bazı gerginlikler ve anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Bu da gereksiz yere yaşanabilecek tartışmaları da beraberinde getirebilir. Dikkatli olmaya özen gösterin. Maddi konularınızla alakalı olumlu gelişmeler olacak olduğu bir haftadasınız siz koç ve yükselen koçlar. Ve partnerleriniz, ortaklarınız, uzun süreli devam eden ilişkiniz varsa ya da evlilik konularıyla alakalı, evlilik hayatınızla alakalı bazı konular gündeminizde, ön planınızda olabilecek olduğu gibi kariyer hayatınızla alakalı yaşanan bir sıkıntı, bir kriz, böyle bir durumla yüzleşme durumunda kalabilirsiniz. Bu konu birebir sizinle alakalıysa daha sağduyulu davranıp bu konuyu çözüme ulaştırabilirsiniz. Ama bu konunun birebir sizinle alakası yoksa lütfen bu konunun içine girip müdahil olmamaya özen gösterin. Haklıyken haksız duruma düşebilecek olduğunuz enerjilerin çalıştığını gösteriyor gökyüzü. Bununla beraber kredi, borçlar, ödemeler, alacaklar, verecekler ile alakalı finansal alanda şans, bolluk, bereket, beklenmedik yerden gelebilecek olan gelirleriniz, ortaklaşa gelirlerde bir artış durumunun söz konusu olacak olduğu bir haftada içinde de olacaksınız. İlişkilerinize dair kalıcı ve uzun vadeli adımlar atabilirsiniz. Var olan ilişkiyi daha geleceğe taşımak, bu anlamda atacak olduğunuz adımlar, alacak olduğunuz kararlarla alakalı desteklendiğiniz bir hafta içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Para konularınız, özel hayatınız, sağlıkla ilgili konularda ani gelişmeler söz konusu olabilir. Fakat harcamalarla alakalı evet hani artış olduğu bir zaman dilimi içindesiniz ama beklenmedik ani harcamalar da söz konusu olabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin. O yüzden bu hafta biraz daha gelir gider dengesini ayarlamaya, çok gereksiz kalemlerle alakalı harcamalar yapmaktan da uzak durmaya özen gösterin lütfen. Duygusal olarak bu hafta siz koç ve yükselen koçların biraz daha derin ve yoğun hissedecek olduğunuz, biraz daha duygusallığınızın daha fazla ortaya çıkacak olduğu, hatta İlişkilerinizde de o duygusal beklentilerinizin ön planda olacak olduğu bir haftada olabilirsiniz. İlişkilerde sadakat isteyeceksiniz, güven isteyeceksiniz. Bu temaları eğer bulamadığınız ilişkiler içindeyseniz bir sonlanma durumu da söz konusu olabilir. Yaratıcılık gerektiren konularda çalışanlarınız adına yeni projeler içerisinde olabilirsiniz ya da bu alanda yaratıcılık konularıyla alakalı kendinizi daha derinsel anlamda eğitmek, konulara daha derinsel girmekle alakalı bu enerjileri de çalıştırabilirsiniz. İş hayatınızda kararlı bir ilerleme içerisinde olabilirsiniz. Daha stratejik davranacak olduğunuz bir zaman dilimi ve artı tabii ki finansal konularınızla alakalı yatırımla alakalı dikkatli olmalısınız. Biraz önce de dediğim gibi harcama ve gelen para giden para arasındaki dengeleri de iyi kurmaya lütfen özen gösterin bu hafta için. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yine haftada görüşmek üzere.